Yalan dizisinin yeni bölümünde bizi neler bekliyor? Melike'nin uzun zamandır beklediği an nihayet geliyor. Kızına kavuşmanın heyecanı içindeyken bu kavuşma hiç de kolay olmayacaktır. Hazal, Melike'nin kızıyla buluşmasını engellemek için sinsice planlar yapmaya devam ediyor. Hazal ve Berrin, Melike ile Duru'yu ayırmak amacıyla karmaşık bir plan yapacaklar. Hazal, Berrin'in desteğini alarak Melike'ye karşı yeni bir cephe açacak. Ancak olaylar daha da ilginç bir hal alacak. Şimdilik Berrin Hazal'ın her dediğini yerine getiriyor ve Melike'nin yeniden kavuşma çabasına engeliyor. Hazal'ın bu sinsi oyunları, Melike'nin Duru'ya kavuşma sürecini daha da karmaşık hale getirecektir. Hazal ile yapacağı yüzleşme, bölümün en kritik anlarından biri olacak. Kadir, Melike'nin üzülmemesi için elinden gelen her şeyi yapmaya kararlı. Melike ve Duru'nun kavuşması, Kadir'in de en büyük arzusu. Bu nedenle Hazal ile aralarındaki konuşma oldukça gergin geçecek ve Kadir, Melike'ye karşı yapılacak her türlü planın durdurmaya çalışacaktır. Bu analiz videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.